Efendim şimdi de sıradaki konuğum yazar ve siyer uzmanı Davud Volkan Pekdemir. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız? Allah razı olsun.
Sağ olun hocam, ben de çok iyiyim. Bugün özellikle Kabe-i Şerif'in tarihi ve yapılışını konuşacağız ama geçen haftalarda izleyicilerimize demiştik ki özellikle sorularınız varsa lütfen bize ulaştırın.
Evet.
Bugün de bir WhatsApp hatırlatması yapalım.
Evet.
Efendim eğer hocama sorularınız varsa sormak istediklerinizi altta geçen WhatsApp numaralarından bizlere ulaştırabilirsiniz diyelim ve buyurun hocam.
Rabbim razı olsun inşallah. Rabbim cumamızı bereketlendirsin.
Amin.
Bizi izleyen Müslüman din kardeşlerimizin bu cuma günü, şu cuma bereketi her birerlerinin üzerine olsun inşallah.
Amin hocam.
Kabe-i Şerif'in tarihiyle alakalı daha önceki haftalarda Adem Aleyhisselam'ın cennetteki hayatı, yeryüzüne inmesi ve daha sonra Kabe-i Şerif'in tarihiyle alakalı malumatlarımıza devam edecektik.
Hı hı.
Şimdi Adem Aleyhisselam Havva annemizle beraber yeryüzüne indikten sonra biliyorsunuz Arafat bölgesinde beraber buluştular.
Hı hı.
Daha sonrasında insanlığın, şöyle söyleyebiliriz, insanlığın tarihi, insanlığın dünyaya yayılması Kabe-i Şerif, Mekke-i Mükerreme, Arafat meydanından dünyaya yayıldı diyebiliriz. Bu bir. İkincisi, daha sonra Adem Aleyhisselam yeryüzünde bir beyt, yani Allah'ın bir evini inşa edecek.
Hı hı.
Bununla alakalı Mevla Teala şöyle buyuruyor bizlere. Yeryüzünde bana doğru döneceğiniz. Hani önceki programlarda demiştik. Uscudu li Adem'e, Adem'e secde edin. Aslında bunun manası şuydu. Yani yeryüzünde bana secde edin. Orada Adem Aleyhisselam meleklerine demişti Mevlam. Adem'e secde edin. İşte insanlığa da Adem Aleyhisselam'la beraber kıyamete kadar gelecek bütün insanlığa aslında Mevla Teala şöyle dedi. Uscudu li Adem'e. Ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. İnsana secde edilmez. Nasıl olacak o zaman? İşte dünya üzerinde bir beyt. Yani Mevla'ya yöneleceğimiz, ona doğru secde et. Çünkü Mevlam mekandan münezzehtir.
Hı hı.
Nereye doğru Allah'a secde edeceğiz? İşte Mevlam buyuruyor ki o eve doğru secde edeceksiniz. Şimdi o evin, yani Beytullah'ın, Kabe-i Şerif'in yapımıyla alakalı farklı rivayetler var. Şimdi birincisi Adem Aleyhisselam evet dünya üzerine geldi. Havva annemize buluştuktan sonra çocukları oldu. Çoğaldılar. Kabe-i Şerif'i bir rivayet meleklerin o bölgeye, yani şu anki Kabe-i Şerif'in olduğu bölgeye temelini attığı söyleniyor. Bazı alimler böyle söylüyor. Bazı alimler de Adem Aleyhisselam'ın şu anki Kabe-i Şerif, ekranda da görüyoruz, şu anki Kabe-i Şerif'in yarısına kadar inşa ettiği bazı rivayetlerde de böyle geçiyor.
Hı hı.
Ama şu önemli. Şimdi Kabe-i Şerif'in inşasıyla alakalı Üç ana temel var. Birincisi Kabe-i Şerif'in ibda süreci var. İkincisi ihya süreci var. Üçüncüsü de inşa süreci var. Evet, Adem Aleyhisselam'la beraber yeryüzünde bir beyt inşa edildi. Asıl beyt neresi biliyor musunuz? Kabe-i Şerif'in aynı hizasında gökte bulunan Beytül Mamur. Zaten oranın yansımasıdır Kabe-i Şerif. Daha önceki programlarda söylemiştik diye hatırlıyorum. Meleklerin tavaf ettiği gökyüzünde meleklerin tavaf ettiği yer Beytül Mamur.
Hı hı.
Ama dünya üzerinde de zaten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize haber veriyor. Gökyüzünden bir taş atılsa, Kabe-i Şerif'in aynı hizasından bir taş atılsa direkt Kabe-i Şerif'in üstüne düşer. Yani o yüzden Kabe-i Şerif bizim merkezimizdir.
Hı hı.
Yani insanlığın merkezidir. Böyle diyelim. Daha sonra tabii ki ibda süreci, yani bir başlangıç süreci vardır. Bu başlangıç süreci Adem Aleyhisselam'la beraber başladı. Daha sonra insanlığın çoğalmasıyla Adem Aleyhisselam, Şit Aleyhisselam, Hud Aleyhisselam böyle peygamberler geliyor. Nuh Aleyhisselam'a kadar Kabe-i Şerif yerinde duruyordu. Lakin Nuh Aleyhisselam'ın Nuh tufanı ile beraber Kabe-i Şerif yıkıldı. Toprağın altında kaldı. Ne olacak? İnsanlar Allah'a secde etmeyecek mi? Bir yönelecek bir yer olmayacak mı? Olacak. İşte bu ikincisi ihya süreci de İbrahim Aleyhisselam'la beraber başladı.
Hı hı.
Ne dedik? Birincisi ibda süreci, Adem Aleyhisselam'la bir başlangıç.
Hı hı.
Daha sonra ihya süreci. İşte İbrahim Aleyhisselam'a gelelim. Asıl odak noktası burası. Yani evet, bütün peygamberler Adem Aleyhisselam'dan Efendimiz'e kadar gelmiş bütün peygamberlerin İslam'da çok önemli yeri vardır. Ama 5 ulul azim peygamber var. Bunların birincisi İbrahim Aleyhisselam. Halilullah, Allah'ın dostu lakabı var. İkincisi Nuh Aleyhisselam, Nuh Neciyullah. Musa Aleyhisselam Kelimullah, Allah'la konuşan.
Hı hı.
İsa Aleyhisselam Ruhullah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Habibullah lakabı vardır. 5 ulul azim peygamber. İşte bunlardan bir tanesi İbrahim Aleyhisselam ne yaptı? Kabe-i Şerif'in ihya süreci başladı. Şimdi biraz İbrahim Aleyhisselam'dan bahsedelim.
Evet hocam, hatta İbrahim Aleyhisselam'ın hazır Kabe'yi konuşurken Mekke'ye geliş sürecini de konuşalım.
Evet. Şimdi İbrahim Aleyhisselam'ın biraz doğumuna gidelim. Çok uzatmamak kaydıyla biraz doğumuna gidelim. Şimdi İbrahim Aleyhisselam zamanında Nuh Aleyhisselam'dan sonra insanlar gene ürediler.
Hı hı.
Nuh tufanı ile beraber bütün dünya sular altında kaldı. Tek bir insan yeryüzünde kalmadı. Hatta şöyle söylenir, Nuh Aleyhisselam ikinci babamız. Yani öyle tabir edilir. Nuh Aleyhisselam'la insanlık gene çoğalmaya başladılar. Gene üremeye başladılar. Lakin dini yavaş yavaş bozmaya başladılar. Ve İbrahim Aleyhisselam'a kadar bütün dünyada bir tek Allah inancı bile kalmadı. Yani düşünsenize, dünyada insanlar var ve Allah'a inanan bir kişi yok. İşte İbrahim Aleyhisselam'la beraber çocukluğu çok enteresandır İbrahim Aleyhisselam'ın. Halilullah bizim de babamızdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çok güzel bir duası var. Ben İbrahim'in rüyasıyım, İsa'nın müjdecisiyim ve annemin rüyasıyım diye bir duası vardır. O yüzden İbrahim Aleyhisselam bizim için, İslam tarihinde bizim için çok önemlidir.
Hı hı.
İbrahim Aleyhisselam'ın gerçekten hatta şöyle bir hadise var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç gecesine çıktığında bütün peygamberler orada. Yani düşünün, bir rivayet 224 bin, bir rivayet 124 bin peygamber var. Miraç gecesinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke-i Mükerreme'den Mescid-i Aksa'ya geldi ve orada bütün peygamberler orada. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı kim karşıladı? İbrahim Aleyhisselam karşıladı. Dedi ki ey babacığım, Efendimiz selam verdi. Ey babacığım, siz geçin, namaz kılınacak. Siz geçin. Hayır. Sen varken bize namaz kılmak düşmez, bize namaz kıldırmak düşmez. Sen olmasaydın buradaki bütün peygamberlerin hiçbiri yaratılmayacaktı. İnşallah daha sonraki programlarda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bahsederiz. Çünkü rahmeten lil alemin buyuruyor Mevlam.
Mutlaka hocam. Hı hı.
Biz onu alemler rahmet olarak gönderdik. O yüzden İbrahim Aleyhisselam'la devam edelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı da burada anmış olalım. Cuma gününde, çünkü Peygamberimiz diyor ki Cuma gününde bana yapılan selavatlar hiçbir ibadete denk değil. Çokça selavat getirin. Buradan da bizi izleyen Müslüman kardeşlerimize söyleyelim. Cuma günü çok selavat getirsinler. Efendimiz'e en kolayı Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. En kolayı budur. Bilmeyenler için bu kolay olanı da söyleseler olur. Çok uzun selavatlar da var tabii. Ama İbrahim Aleyhisselam'ın çocukluğu, gençliği, çünkü biliyorsunuz İbrahim Aleyhisselam zamanındaki o zamanın Firavunu Nemrut bir rüya görüyor. Senin saltanatına, senin krallığını devirecek bir erkek çocuğu doğacak. Bunun akabinde Nemrut ne yapıyor? Bütün erkek çocuklarını öldürecek ve hamile olan kadınları da hapsedecek. İbrahim Aleyhisselam'ın annesi gizliyor tabii, hamileliğini gizliyor. İbrahim Aleyhisselam'ın babası rahmetli oluyor. Eşi hamileyken rahmetli oluyor. Üvey babası yani amcası. Annesiyle amcası evleniyor. Ondan sonra İbrahim Aleyhisselam bir mağarada dünyaya geliyor. Harran bölgesinde, bizim topraklarımız içerisinde bir mağarada dünyaya geliyor ve çocukluğu böyle başlıyor. Asıl önemli olan şu: çocukluğu geçtikten sonra biraz aklı baliğ olduktan sonra fıtratında var. Zaten İbrahim Aleyhisselam annesi gizlediği için mağarada büyüdü. Mağarada büyüdüğü esnada gizliyor, ne yiyor ne içiyor. Elini baş parmağını ağzındayken buldum diyor. Rabbim oradan ona yediriyor, içiriyor, süt yediriyor, bal yediriyor. Zaten mucizesi orada annesi anlıyor. Daha sonra İbrahim Aleyhisselam büyüdükten sonra bizi bir yaratan olmalı. İşte bize hep sorular geliyor. Hocam işte dünyanın çeşitli yerlerinde işte Allah'a inanmayan ya da ne bileyim televizyon gitmemiş, teknoloji gitmemiş bu insanlar nasıl Allah'ı bulacak? Doğru söylüyorlar. Yani peygamberin ulaşmadığı yerde kimse mesul değil. Hatta hocalarımız, profesörler, bilim adamları söylüyorlar. Dünyanın hala keşfedilmemiş bölgeleri var şu an.
Yani evet.
Şimdi işte İbrahim Aleyhisselam gibi yaptıklarından kurtulacaklar. Ne yaptı İbrahim Aleyhisselam? Bir tane inanan yok.
Genç, aklı bali olmuş, genç yaşa gelmiş. Şunu dedi. Dedi ki bizi yaratan biz nasıl olduk? Yani bir yaratıcı bakıyor Nemrut'a kendi gibi. O da bir insan. Yıldızlara baktı. Bunlar dedi kayboluyor. Bizi yaratan bunlar olamaz. Sonra güneşe baktı. Güneş çok büyük. Isıtıyor da herhalde bizi bu yarattı dedi. Sonra güneş battı. Batan kaybolan bizi nasıl yaratsın? Sonra ay çıktı. Ayın parlaklığı biraz hoşuna gitti. O da kaybolunca bizi yaratan bu. Sonra Mevla'ya böyle böyle Rabbimizi buldu. İşte biz ne diyoruz? Günümüzde de şu an medyanın, teknolojinin, insanların gitmediği yerdeki yaşayan insanlar bunu dese kurtulacaklar. Namaz, oruç hiçbir şey yok. Gitmemiş ki. Bunu dedikleri an kurtulacaklar inşallah.
Hı hı.
İşte İbrahim Aleyhisselam da böyle dedi. Yani gençliğiyle beraber Allah'ı buldu ve Allah'a ibadet etmeye başladı. Daha sonra tabii İbrahim Aleyhisselam'ın zamanında Nemrut ben Allah'ım diyor. Hem putlar var. Zaten şu putlarla alakalı kısa bir malumat verelim. Yani nereye dayanıyor put inancı?
Hı hı.
Şimdi Nuh Aleyhisselam'la beraber biliyorsunuz Nuh Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de Mevlam buyuruyor ki 950 artı 50 1000 yıl yaşadı buyuruyor Mevlam. Nuh Aleyhisselam'ın 1000 yıl yaşamasıyla beraber insanlar üremeye başladılar. Dünyaya, yeryüzüne yayılmaya başladılar. Ve o zamanki abid, Allah'a çok ibadet eden kullar öldükleri zaman heykeller yapılırdı. Kabirlerin başına ayakta kıyamda dururken, rükuda dururken ya da secdede o şekilde kişilerin heykelleri yapılırdı.
Hı hı.
Tabi şeytan insanları saptıracak. Sizin atalarınız bunlara tapıyordu. Put inancı buradan gelir. Heykelleri tapmayla başlar. Ondan sonra işte İbrahim Aleyhisselam zamanında da aynı şekilde putlar var. Ayrıyetten Nemrut, o zamanın Firavunu, Nemrut ben Allah'ım diyor. Şimdi İbrahim Aleyhisselam tabi Allah inancı var. Bu nasıl olur? Bizi nasıl yaratır? Gençliğinden başlayan bu süreçle beraber bir gün bayram var. Oradan geleceğiz Mekke'ye inşallah. Bir gün bir bayram var. Çünkü Mekke'ye gelişi var İbrahim Aleyhisselam'ın.
Hı hı.
Biraz ondan da bahsedelim. Mekke-i Mükerreme'ye, çünkü o bölgelerden Babil, işte Harran bölgesinden çıkıp Mısır'a gelecek.
Bahsedelim hocam. Hı hı.
Oradan Filistin'e gelecek. Oradan daha sonra Mekke-i Mükerreme'ye gelecek.
Hı hı.
Ama bu kıssayı anlatalım. Sonra devam edelim inşallah.
Tabii ki, tabii ki. Buyurun hocam.
Şimdi İbrahim Aleyhisselam dediğimiz gibi Nemrut ben Allah'ım, sizin tanrınızım, beni siz yarattım iddiasına devam ediyor. İbrahim Aleyhisselam'da da Allah inancı var. Hatta babasından kitaplarda bir tokat yediği. Yani ben Allah'a inanıyorum, bizi yaratan bir Allah, sus sakın konuşma. Yani böyle şeyler söyleme. Bizi başımıza iş vereceksin tabirinde İbrahim Aleyhisselam'a hatta kitaplar dediğim gibi bir tokat yediği, üvey babasından diyelim, bir tokat yediği söyleniyor. Bunun akabinde bir bayram.
Herkes bayram yerine gidiyor. İbrahim Aleyhisselam putların olduğu yerdeki bütün putları kırıyor. Daha genç. Bütün putları kırıyor ve elindeki baltayı büyük putun, oradaki en büyük putun boynuna asıyor. Sonra o zamanın halkı geliyor, bakıyor ki bütün putlar kırılmış. Kim vardı? İbrahim burada kaldı. Hastayım dedi bize. Bakalım yalan mı söylemiş? İbrahim Aleyhisselam hastayım dedi, rahatsızım dedi. Ondan sonra geliyor İbrahim Aleyhisselam başına. Diyorlar ki ya İbrahim, bu putları kim kırdı? Bilmiyorum. Ondan sonra sen varsın burada, senden başka kim kırıyor? Baksanıza dedi. Büyük putun boynunda dedi. Belki o kırmıştır dedi. Ya nasıl kıracak o? Onun cansız. İşte bakın siz kendiniz söylediniz. Cansız olan bir varlık nasıl size medet olabilir? Birinden rızık istiyorsunuz. Birinden sağlık istiyorsunuz. Birinden havadan yağmur yağsın, yerden ot bitsin diyorsunuz. Bakın siz kendiniz söylüyorsunuz dediler. İbrahim Aleyhisselam'ı hapse attılar. İlk zamanlarda hapse attılar. Daha sonra bir ateş yaktılar. Öyle bir ateş ki 6 ay ateşi tutuşturdular. Havadan uçan kuşu kapıyor. Yanına kimse yaklaşamıyor. İbrahim Aleyhisselam'ı oraya atacaklar. Hazırlıklar bitti. İbrahim Aleyhisselam bir mancınığa koydular ve ateşe atacaklar. Tabii bunun akabinde Cebrail Aleyhisselam geldi. Mancınıkta ateşe atacaklar. Havadayken geldi buyuruyor. Bizden bir isteğin var mı? Sen bu soruyu bana mı, sen mi soruyorsun? Rabbim ben soruyorum. Beni Rabbim görmüyor mu? Hasbunallah ve ni'mel vekil duası vardır meşhur İbrahim Aleyhisselam'ın. Bunu da çok okuyalım. Yani programımıza böyle ara ara dualar da verelim ki insanlarımız faydalansınlar.
Verelim hocam. Faydalı olsun. Hı hı.
Bizi izleyen kardeşlerimiz, Müslüman kardeşlerimiz faydalansınlar. Çünkü bu duanın gerçekten çok büyük etkisi vardır. Ne zaman bir sıkıntıya girsen, ne zaman bir dara düşsen, ne zaman işlerinle alakalı bir sıkıntı, ticaretinle alakalı bir sıkıntı olsa, çoluğunla çocuğunla hangi dua yapacağız?
Hı hı.
Efendimiz diyor ki atam İbrahim'in bir duası var. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. O yüzden tam havada ateşe doğru giderken İbrahim Aleyhisselam bu duayı söyledi. Dedi ki Allah bana yeter, o ne güzel vekil. Bir isteğim yoktur. O yüzden ateşe düştü ama ateş onu yakmadı. Serinlik oldu. Hatta 6-7 gün orada kaldığı söyleniyor. Oradan çıktıktan sonra hanımını, Sare annemizi, daha sonra Lut Aleyhisselam'ı, amcasının oğlu Lut'u alıp oradan uzaklaşıyor.
Hı hı.
Uzaklaşmadan önce şöyle bir parantez açalım. Şimdi ateş tutuşturulurken kertenkele, bir rivayette de karga olduğu söyleniyor. Kertenkele oraya çalı taşıyor. Ateşe çalı taşıyor. Karınca da oraya su taşıyor. Yolda karşılaştılar. Şimdi kertenkele dedi ki sen ne yapıyorsun? Ateşi söndürmeye gidiyorum. Ya küçücük karıncasın. 6 aydır bu ateş yanıyor. Biz ot taşıyoruz, çalı taşıyoruz. Sen küçücük halinle bu suyu söndürebileceğini mi zannediyorsun dedi. Karınca çok güzel bir şey söyledi. Burada hepimize bir örnek. Parantez açtım ki hepimize örnek olsun.
Hı hı.
Şimdi buradaki karınca Çok muazzam bir şekilde oradaki kertenkeleye şöyle söyledi. Benim amacım o ateşi söndürmek değil. Benim amacım oradaki ateşi İbrahim'i de kurtarmak değil. Benim oradaki amacım safım belli olsun. O yüzden Müslüman din kardeşlerimize hep söylüyoruz. Safımızı belli edelim. Ben acizane burada bilgilendirme yapıyoruz.
Hı hı.
Bir ilim meclisi oluşturuyoruz. Müslüman din kardeşlerimize faydalı olmaya çalışıyoruz. Ama ben kesinlikle sona ulaşacak ya da bu dini değiştirecek ya da bütün dünyayı Müslüman yapacak değilim. Elimden geldiği kadar iyiliği emrediyorum, kötülükten nehyediyorum. Amacımız bu. İşte ben de aynı karınca gibi safımı belli ediyorum.
Hı hı.
Safımızı belli etmek lazım.
Kesinlikle hocam. Şimdi burada çok ufak bir virgül koymak istiyorum. Çünkü izleyicilerimize biz geçtiğimiz hafta dedik ki yayınımızda, eğer sorularınız varsa hocama lütfen bize hafta ortasında sosyal medya hesaplarımızdan ve WhatsApp numaralarımızdan yazın.
Evet.
Biz de sizlerin sorularını hocamıza ulaştıracağız. Hem de en azından faydalı olmak istiyoruz diyoruz ya, bir faydamız dokunursa ne ala diyelim.
İnşallah. Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi telefon bağlantımız varmış.
İnşallah.
Hazırsa ona bir alo diyelim. Alo.
Alo, iyi yayınlar Safiye Hanım.
İyi yayınlar. Hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Sorunuzu alalım mı hocama?
Benim hocama, tabii ki benim hocama şöyle bir sorum olacak. Evli ve çocuklu bir adama aşığım.
Oo.
O da beni çok seviyor. Ve ikimiz de her gün kavuşabilmek için Ya Vedüt ve Ya Cami zikrini çekiyoruz. Bunun günahı var mıdır?
Şimdi benim anladığım kadarıyla evli ve çocuklu bir beye aşık olduğunu söylüyor. Ve bunun akabinde ya vedüt ve diğeri bir dua daha vardı galiba.
Ya Cami.
Neyse, duaları duymamıza da gerek yok. Şimdi dua ediyor diyelim.
Dua ediyor yani hocam.
Yani şöyle bir şey var. Evli ve çocuklu bir beyefendiye aşık olmanızda problem yok. Burada problem yok.
Yok mu hocam?
Burada problem ama problem var ama şurada yok. Şöyle diyelim. İnsan gönlüne söz geçiremez.
Hı hı.
Yani bunda kötü bir şey yok. Çünkü Züleyha annemiz Yusuf Aleyhisselam'a aşık oldu. Evliydi. Söz geçirebildi mi gönlüne?
Geçiremem.
Söz geçiremez. Ama burada gönlüne söz geçiremezsin. Aşık olabilirsin. Ama senin ne yapman gerekiyor? Demin çok güzel bir dua söyledik.
Hasbinallah.
Hasbunallah ve ni'mel vekili çek. Evet, ya vedüt de çekebilirsin. Başka dualar da çekebilirsin. Ama ne yapacak? Allah bana vekildir. O ne güzel, Allah bize yeter. O ne güzel vekildir duasını çekmen senin için daha iyi olacak. Çünkü karşı tarafta da bir bayan var. Evli çocuğu var dediniz.
Hı hı.
Karşı tarafta da bir bayan var. Kendini onun yerine koy. Bu taraftan bakalım. Kendimizi onun yerine koyalım. Sen ne yapacaksın? Bu aşk evet olabilir. Bu aşktan kurtulmak için hasbunallah ve ni'mel vekil duasını çok çek. Rabbim çok güzel kapılar açacak inşallah. Böyle diyelim.
İnşallah.
Çok güzel.
Çünkü diyor ki kavuşmak için çekiyorum diyor.
Amin inşallah hocam.
Yani sen kavuşmak için <laughs> biz öyle değil mi? Sen kavuşmak için değil de evet kurtarsın diyelim ve daha güzel kapılar açması için biz sana dua edelim inşallah.
Rabbim kurtarsın diye. Amin.
Böyle diyelim.
İnşallah hocam, çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Umarım faydalı olmuşuzdur diyelim hocam.
Yani inşallah faydalı olmuşuzdur.
Ne dertler var.
Yani var olmaz mı? Dünya üzerinde, çünkü imtihan dünyasındayız.
Hı hı.
Rabbim hepimizin imtihanını farklı eğiliyor. O yüzden Rabbim her birerlerimizin imtihanını kolay eylesin inşallah.
Amin, amin.
Rabbim imtihandan kolay bir şekilde kurtulmamızı nasip eylesin ve farklı kapılar bizlere ikram eylesin inşallah diyelim.
Amin hocam. İnşallah.
Şimdi kaldığımız yerden devam edelim.
Devam edelim hocam. Buyurun.
Şimdi İbrahim Aleyhisselam eşi Sara annemizle Lut Aleyhisselam'ı amcasının oğlu aldı. Harran bölgesinden çıktı. Babil, eski Babil bölgesinden çıktı. Mısır'a geldi. Şimdi Mısır'a geldi. Daha sonra Kabe-i Şerif'e gelecek.
Hı hı.
Mısır'a geldi ama orada da bir firavun var. Sare annemizi çok beğendi ve Sare annemizi aldı. Sare annemizi alınca yani nasıl diyelim hapse aldı, göz hapsine aldı, yanına aldı. Ben sana alacağım.
Hı hı.
Tabi Mevla buna müsaade eder mi? Etmez. Çünkü İbrahim Aleyhisselam'ın soyundan hem Sare annemizden hem daha sonra evlenecek Hacer annemizden bir taraftan İshak Aleyhisselam gelecek. Bütün Beni İsrail'in peygamberleri. Diğer taraftan da İsmail Aleyhisselam gelecek. Efendimiz gelecek yani. O yüzden Rabbim buna müsaade etmedi. Daha sonra oradaki Firavun'un eli ayağı boşaldı. Eli ayağı tutmaz oldu. Ben anladım ki sen mübarek birisin, seni serbest bırak. Hatta seni serbest bırakıyorum, bir de sana cariye veriyorum, yardımcı Hacer diye bir kadın veriyorum dedi. Böyle bıraktı. İbrahim Aleyhisselam daha sonra Hacer annemizi ve Sara annemizi aldı. Mısır bölgesinden Filistin'e geldi. O bölgede yaşamaya başladılar. Çok yaşlandı Sara annemiz. Daha çocukları yok. İbrahim Aleyhisselam da çok yaşlandı. Sare validemiz de İbrahim Aleyhisselam yaşı büyüktü. Daha yaşlandı. Dedi ki ben müsaade ediyorum, Sare ile beraber evlen, Hacer'le evlen dedi. Ya olmaz hani evleniriz falan, işte kıskançlık kadınların fıtratında bu vardır. Yani Havva annemize başlamıştır bu. Kıyamete kadar bu devam edecektir. İbrahim Aleyhisselam bunu bildi, anladı. Dedi ki ben Hacer'le evlenirsem hani huzursuzluk çıkmasın. Yok çıkmaz dedi.
Hı hı.
Bir erkek çocuğu evimiz şenlensin, bir çocuk dünyaya gelsin dedi. Hacer annemiz evlendi İbrahim Aleyhisselam. Tabi dünyaya İsmail Aleyhisselam geldi. Efendimizin soyunun başlangıcıdır İsmail Aleyhisselam. Daha sonra Hacer annemiz ilk baştaki sözünü unuttu. Hacer annemizi kıskandı. Dedi ki sen bu çocuğu al buradan götür. Hacer'i de al götür. Ben dayanamıyorum dedi yani. O yüzden hani demiştim bana kıskanmayacağım diye. İşte kadın fıtratı ne yaptı? Hacer annemizi kıskandı ve İbrahim Aleyhisselam Hacer annemizi İsmail Aleyhisselam aldı. Şimdiki Kabe-i Şerif'in olduğu yere ot yok, ocak yok. Hiçbir şey yok.
Hı hı.
Kabe-i Şerif de yok. Her şey toprak altında kalmış. Hacer annemiz şaşırdı. Dedi ki bizi buraya getirdin. Kimse yok burada. Cevap vermedi. Bir daha sordu. Bıraktı onları. İbrahim Aleyhisselam geri döndü. Dönecek yol esnasında. Dedi ki Tekrar soruyorum. Bizi buraya bıraktın gidiyorsun. Daha kundakta bebek İsmail Aleyhisselam. Daha çocuk. Süt emiyor. Öyle gene cevap vermeyince İbrahim Aleyhisselam üçüncü soruda cevap verdi. Dedi ki bizi buraya bırakmanı Allah mı istedi deyince döndü geri. Dedi ki evet ben buraya kafama göre yapmadım. Allah Celle Celaluhu bize emretti. Dedi ki Hacer'le İsmail'i al oraya götür. Zaten bunların hepsi tesadüf değildir. İslamiyet'te tesadüf diye bir şey yoktur. Bunu söyleyelim.
Hı hı.
Tevafuk vardır. Bu bir. İkincisi bir de Allah'ın bize ezelde takdir etmiş olduğu şeyler olacak. O yüzden Hacer annemizde de İsmail Aleyhisselam geldi. Kabe-i Şerif'te nazara geldik.
Nazara geldik hocam.
Olur inşallah.
Olsun, olsun, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Kabe-i Şerif'e geldiler. Bununla alakalı bir şey söyleyeyim. Nazara geldik diyelim. Bununla alakalı bir şey söyleyeyim.
Söyleyin hocam.
Şimdi biz burada bir ilim meclisi oluşturuyoruz.
Evet.
Allah'ı zikrediyoruz. Burada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan bahsediyoruz. Şeytan müsaade etmez. Çünkü burada bir ilim meclisi, Allah konuşulan yerde hemen orası dağılsın, orada bir problem, su dökülsün. Burada ne yapıyoruz? Boynuzdan düştü değil mi?
Evet kolye.
Düştü.
<laughs>
O yüzden burada şeytan işte buradan anlayın ki biz burada hayırlı bir iş yapıyoruz.
Hayırlı bir iş yapıyoruz.
O yüzden Rabbim inşallah burada yapacağımız ilim meclislerini, sohbet meclislerini, zikir meclislerini izzeti dergahında kabul eylesin inşallah.
Peki hocam. Amin inşallah hocam.
Ekran başındakilere de Rabbim inşallah buradaki hasıl olan sevabı onların da sevap hanelerine dahil etsin inşallah diyelim.
Amin hocam. Hazır duayla başlamışken isterseniz konumuza bir virgül koyalım.
Evet. Tamam.
Önümüzdeki hafta devam edelim ve cuma duamıza geçelim.
İnşallah. İnşallah. Yapalım.
Hadi her hafta olduğu gibi efendim bu haftada cuma duamız Davut hocamdan gelecek inşallah.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbel Alemin. Şu cuma gününde, şu bereketli günde, şurada yapmış olduğumuz sohbetimizi, programımızı, dualarımızı izzeti dergahında kabul ve makbul et ya Rabbi. Ya Rabbi hasıl olan sevabı evvele bizzat Havace-i kainat Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Hazretlerinin latif, temiz ruhu şeriflerine biz de ikram ediyoruz. Kabul et ya Rabbel Alemin. Ya Rab ellerimizi açtık, sana dua ediyoruz. Ellerimizi açtık, sana yalvarıyoruz. Sen şurada yapmış olduğumuz duaları boş çevirme ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Ekran başında bizi izleyen Müslüman din kardeşlerimizin dünyevi, uhrevi ne gibi sıkıntıları varsa Ya Rabbi şurada yapmış olduğumuz sohbetler hürmetine, şurada hasıl olan sevap hürmetine sıkıntılarını gider Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi hasta olanlara şifa, dertli olanlara deva, borçlu olanlara ödeme kolaylıkları nasip et Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi bekar kardeşlerimize hayırlı eş, evli olan kardeşlerimize hayırlı geçimler ikram et Ya Rabbi. Çocuğu olmayan Müslüman din kardeşlerimize hayırlı evlat, Ya Rabbi Allah'ını, peygamberini, anasını, babasını, atasını bilen evlatlar ikram et ya Rabbi. Evladı olanlara da vatanını, milletini, bayrağını, devletini, Ya Rabbi anasını, babasını, Allah'ını, peygamberini bilen evlatlar olmalarını, vatana, millete hizmet eden evlatlar olmalarını ikram et ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi ellerimizi açtık. Boş çevirme Allah'ım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam senden neyi nasıl istediyse, nerede? Kabe-i Şerif'te, Rükn-i Yamani'de, Hacer-ül Esved'de, Makam-ı İbrahim'de, Mültezem'de, Hicri İsmail'de, Kabe-i Şerif'in neresinde dua ettiyse, neresinde senden neyi nasıl istediyse Ya Rabbel Alemin biz de ellerimizi açtık. Bizlere de ikram et Ya Rabbi. Ekran başındaki Müslüman din kardeşlerimize de ikram et Ya Rabbi. Ya Rabbi ellerimizi açtık, sana yalvarıyoruz. Vatanımızı, milletimizi, bayrağımızı, devletimizi kıyamete kadar pahidar et Ya Rabbi. Bayrağımız düşmesin, ezanımız dinmesin Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi nesillerimizden vatanımıza, milletimize, bayrağımıza, devletimize, Allah'a, peygambere, İslam'a hizmet eden evlatlar ikram et ya Rabbel Alemin. Ellerimizi açtık, sana yalvarıyoruz. Sen buyuruyorsun ki benim en çok sevdiğim ameliniz elinizi açıp bana yalvarmanız. Elimizi açtık, sana yalvarıyoruz. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Boş çevirme Allah'ım. Çok günahımız var, çok yanlışımız var, çok hatamız var. Sen onları affet ya Rabbel Alemin. Son nefesimizde Azrail Aleyhisselam gelmeden önce Ya Rabbel Alemin her bir ellerimizi ekran başındakiler sizler de buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu diyerek çene kapamayı bizlere nasip et ya Rabbi. Biz de diğer Müslüman din kardeşlerimiz gibi kabire girdiğimiz zaman onlar gibi hallendiğimizde kabrimizi cennet bahçesi olmasını nasip et ya Rabbi. Ya Rabbi kıyamet koptuktan sonra mahşere dirildiğimizde Ya Rabbi arşın gölgesinde gölgelenenlerden olmamızı nasip et Ya Rabbi. Ya Rabbi mahşerde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sancağı altında toplananlardan olmamızı nasip et Ya Rabbi. Kevser suyundan içenlerden olmamızı nasip et Ya Rabbi. Mizanda sevap haneleri, mizanda sevap haneleri çok gelen kullarından olmamızı nasip et ya Rabbi. Defterimiz sağ tarafımızdan verilenlerden olmamızı nasip et ya Rabbi. Ya Rabbi sıratı şimşek gibi geçenlerden, Ya Rabbi cennete direkt girenlerden olmamızı ikram et ya Rabbi. Ya Rabbi ellerimizi açtık sana yalvarıyoruz. Ya Rabbi ellerimizi açtık sana yalvarıyoruz. Ya Rabbi ellerimizi açtık sana yalvarıyoruz. Cennette Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a komşu olmamızı ikram et ya Rabbel Alemin. Sevdiklerimizle, çoluğumuzla, çocuğumuzla, tüm ümmeti Muhammed'de, Müslümanlarla beraber cennette Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a komşu olmamızı, en son ve aslında ilk istediğimiz Ya Rabbi cennette cemalini görenlerden olmamızı, senin cemalinle müşerreflenmemizi nasip et ya Rabbel Alemin. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatim ila şerefin nebi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel demeden ellerimizi açtık. Burada bulunan Müslüman din kardeşlerimiz başta olmak üzere, ekran başındaki Müslüman din kardeşlerimiz başta olmak üzere, kimin ne isteği varsa, kalbinde, gönlünde, zihninde ne istiyorsa Ya Rabbi şu cuma günü hürmetine ikram et Ya Rabbel Alemin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha. Amin. Velhamd.
Ağzınıza yüreğinize sağlık hocam.
Amin inşallah.
Böyle her hafta hem dua edelim hem de bir dua paylaşalım izleyicilerimizle.
İnşallah.
İnşallah izleyicilerimizden de tekrar hatırlatalım, soruları varsa bize ulaştırabilirler. Hocam da inşallah onların sorularına cevaplandırıyor olacak.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz hocam.
İnşallah. Allah razı olsun. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.